Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünib. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yagtab ba'dukum ba'dan eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta fekerihtumuh vettekullah innallaha tevvabur rahim. Sadakallahul azim ve bellaga resuluhul kerim ve nahnu ala ma kâle mineşşâhidîne bi kalbin selim. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri okuyacak dersimizi rızasına muvafık eyleyerek elimizi, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı ve bütün azalarımızı kendisine muhalefet etmekten muhafaza eylesin. Bugünkü dersimiz nehyolunan şeylerden uzak olmak, bunlardan başta gelen gıybet. Gıybet de öyle bir salgın hastalık ki kurtarması çok zor. Cenab-ı Hak ayeti kerimede gıybetin nasıl bir günah olduğunu beyan ediyor. Estağfurullah. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Sakın biriniz birinizin gıybetini yapmasın. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lehme ahihi meyta. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Fekerihtumu. Siz bunu kerih görürsünüz. Evet, yapmazsınız, etmezsiniz, ölünün etini yemezsiniz. Gıybet o demektir. Vettekullah. Bu hususta Allah'tan korkun. Kimsenin gıybetini yapmayın. İnnallaha tevvabur rahim. Eğer gıybet yaptınızsa tevbe edin. Cenab-ı Hak tevbeyi kabul edicidir.
Gıybet o kadar bir kötü şey ki, başka yerde okudum. Buyuruyor ki, bir adam eğer gıybet yaparsa babasının gıybetini yapsın. Yani birisinin kötülüğünü söyle, baban kötülüğünü söyle. Niçin? 60 senelik ibadet alınır, gıybet ettiği adamın defterine yazılır. Öyleyse babanızı yapın ona gitsin. Ve gıybet nedir? Bir adamın eşittiği zaman kötüsüne gider, hoşuna gitmese bu gıybettir. Eğer o adamın gıyabında onun hoşuna gidecek şeyleri söylersense bu gıybet değildir. Yani gıybet şudur ki adamın yüzüne söyleyemiyorsun veya eşittiği zaman hoşuna gitmeyecekse onu sakın söyleme. O gıybettir.
Hocam yüzüne söyleyebileceğin bir şeyi, yüzüne sonradan söyleyebileceğin bir şeyi arkada konuşsan mesela.
Tabii en kötü bir şey.
O, yok, yok, arkadan konuştun da yüzüne söyledin.
En kötü bir şey.
Yine gıybet mi oluyor?
Zaten esasen bir adamın kötülüğünü yüzüne söylersinse o adamı irşad edersin. Dersin kardeşim bak sen Müslümansın, sana bu şey yakışmıyor. Dersinse o adam bir nevi irşad olur. Bunu söyleyemeyeceksin, gıyabında söyleme. Diğer bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilmediğin, tamamen kanaat getirmediğin bir şeyi sakın söyleme. Bunun üzerinde durma. Evet. İnne sem'a vel besere vel fuade küllü ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Kulak, göz, kalp, bütün azalar yaptığı şeyden mesuldur. Bir şeyi bilmedin. Bilmedinse söyleme. Duydum ama duyduğun şeyi söyleme. Her duyduğunu söyleyen bir adam yalan söyler. Çünkü her duyduğun şey sağlam değildir. Bilerek bir şeyi bilirsinse onu söyle, onu söyle. Yok, bilmiyorsunsa söyleme, üzerinde durma. Diğer bir ayet-i kerimede de şunu emrediyor ki, yani insan başıboş değil. Mesela bir insan, evet, memur amirini gözetir. Ona amirin haberi olursa benim sicilimi kırar, görevden atar, şu olur, bu olur. Evlat babasını kollar, babamın haberi olursa darılır, şu olur, bu olur. Yani herkes bir şeyi kollar ki onun yanında bir şey yapmasın. Cenab-ı Hak da buyuruyor ki esasında, مَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ.
Ne söylersinse seni takip eden, defterin tutan melekler vardır. Onun senin söylediğin boşa gitmez. Mutlaka ey veya kötü yazılır. Onun için evet mutlaka evet, söylersen güzel söyle, söylemezsen sükût dur. Sükût duran adam selamettir. Hiç kimse ondan darılmaz. Hiç kimseden rahatsız olmaz. Hiç kimseden utanmaz. Niye? Lisanı sağlam. İ'lem ennehu yenbagî likulli mükellefin en yahfaze lisanehu an cemi'il kelam illa kelamen zaharet fihil maslaha. Öyleyse her mükellefe lazımdır. Mükellef ki bülûğ çağına ermiş, artık defteri açılmış, yazılacak ne yazılırsa ne lazımdır? Lisanını söylemeden uzaklaştırsın. Ancak bir kelam ki, bir söz ki ya dünya işine yarar veya uhra işine yararsa bunu söylesin. Yoksa boşuna söylemesin. Bazen işte otururlar. Yahu böyle duruyor, böyle bir şeyler söyleyin, biraz bize gülek, söyleyek. Yahu biz gülme için dünyaya gelmedik ki. Konuşma için de gelmedik. Evet, şu dünyaya bir nebze gelip imtihan olup gitme için buraya geldik. Ben şimdi 83'e dönüyorum. Bu yaşıma inanmayacağım da çocuklara bakıyorum, başları bembeyaz durmuş. Ulan dedim, demek ben bu yaştayım. Yani buraya ne zaman geldik? Bunda haber yok. Onun için buyuruyor ki, akli selim, mükellef bir insan lisanına sahip olur, her kelamı konuşmaz. Ancak bir kelam ki o kelamda ya dünya menfaati var, ihtiyacını göreceksin, alacaksın, vereceksin veya ahirete yararlı. Ve meta istevel kelam ve terkuhu minel meslahati fesünneti el imsakü enhu. Bir de var ki, ola bu hayırda şerde müsavi ama dersinse orada da gene sükût etmek sünnettendir. Bir kelam ki onda ihtimal hayır var, ihtimal şer var. Burada müsavi. Sükût edersinse selameti bulursun.
Ve an Ebi Hüreyre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayren ev liyasmut. Bu biraz kolay da ağır kelime. Buyuruyor ki Resul-i Zişan Efendimiz, her kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse o adam ya hayır söylesin veya sükût dursun. Ağzından çıkan kelime eğer deftere bir kar getirdiyse güzel söyle. Dünya maslahatlarının da ihtiyaç için söylenilen kelimeler sadaka yazılır. İhtiyaç için söylenilen kelime. Ama lüzumsuz kelimelerden mesul olacaksın. Ve en Ebi Musa radıyallahu anh kal, kultu ya Resulallah, eyyül müslimine efdal. Ebi Musa radıyallahu anh hazretleri buyuruyor ki, Peygamber-i Zişan Efendi'ne sordum, ya Resulallah, en eftel Müslüman kimdir? Kale buyurdu ki, men selimel müslimun min lisanihi ve yedihi. Kimin elinden ve dilinden Müslümanlar emin, selim olursa en hayırlı Müslüman odur. Resul-i Zişan Efendimiz dünyanın ta geleceğini o günden haber vermiş. Ey sahabem, sizin zamanınızda garip bir adam gelir size sorar, der ki, bu çarşıda kim ile muamele yapayım? Dersiniz ki kiminle yaparsın yap. Sizden sonra ikinci kuşak yani tabi'in gelir. Onlara garip bir adam gelir der ki kim ile alavere yapayım? Der ki filan adamla yapma da kim ile yapar? Yani çarşıda bir adam şüpheli. Öyle zaman gelir ki gelir bir garip adam sorar. Kim ile muamele yapayım? Dersin ben hiç kimseye kefil olamam. Biz şimdi onu yaşıyoruz. Biz şimdi şu anda onu yaşıyoruz. Hiç kimseye kefil olamıyoruz. Hiç kimseye emin olamıyoruz. Çünkü yalan çok olduğu için doğruya da inanamıyoruz. Allah encamımızı hayır eylesin. Bazı yerde ibarede görmüşüm. Min lisanihi ve yedihi ve kalbihi de bazı nüshalerde var. Elinden, dilinden, kalbinden Müslümanlar emin olacak. Kalbinle Müslümana bir kötü şey düşünmeyeceksin.
Ve en Sehl ibn Sa'd radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yezmenu li ma beyne lehyeyhi ve ma beyne ricleyhi ezmenu lehul cennet. Resulü Zişan Efendimiz buyuruyor ki her kim bana iki şeyi temin ederse, iki şeyi eğer muhafaza ederse ben cennete kefil olurum. Çenesine sahip olur. Çenesine, buna sahip olmak çok zor. Bu öyle bir sakat bir şey. Yalan söylemez, gıybet söylemez, böhtan söylemez, lüzumsuz söylemez. Güzel böyle. Bu iki. Bir de iki ayağı arasına sahip olursa, yani şehvetine sahip olur, haramdan korunursa ben ona cennete tezim söz veriyorum, ona cenneti temin ederim. Cenab-ı Hak bu azalara sahip olan kulları arasına bizi de ilhak eylesin. Ve an Ebi Hüreyre radıyallahu anh ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ebi Hüreyre Hazretleri buyuruyor ki Resulullah'tan şöyle işittim. Yekul. İnnel abde leyetekellemu bil kelimeti ma yetebeyyenu fiha yezillu biha. Evet. Bir adam ki bir kelime konuşur. O kelimede de evet, bir ateşe düşme ihtimali var. O ateş ki mağriple meşrikin arasında. Yani düşünür ki bu kelime hayır mıdır, şer midir? Şer olursa beni ateşe düşürür. Öyle bir kelime olursa ne yapacak o kul? Aman istiğfar edip onu yutacak. Bunu dışarı söylemeyecek. Bazı insanlar hem nefis kandırmış hem de şeytan kandırmış. Ağzına geleni söyler. Evet, bazı adamlar o küfür almış, ona söyler, buna söyler, latife eder ya. Der ki benim kalbimde bir şey yok. Behey zavallı. Dilinden çıkanı melek yazıyor, senin haberin yok. İster kalbinde olsun, ister olmasın. Kalpten günahla mücadele edersen, kalpten geçen bir günah olur. Eğer ondan peşiman olursan deftere yazılmaz. Ancak Haremeyn Mekke mükerreme değil. Orada kalpten geçen de yazılır. Ama lisandan ne çıkarsa deftere o kaydolacaktır.
Evet. Ve anhu radıyallahu anh. Yine Ebu Hüreyre Hazretlerinden kâle. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnel abde leyetekellemu bil kelimeti min ridvanillahi teala ma yulga leha balen yerfeullahu biha derecati. Bir adam Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak zanniyle güzel bir şey söylerse Cenab-ı Hak onun derecesini yükseltir. Ve innel abde leyetekellemu bil kelimeti min sehatillahi teala. Bir de bir adam ki Cenab-ı Hakk'ın gazabını, sehatini getirecek bir kelime konuşursa Cenab-ı Hak onu da cehenneme yakacak yapar. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Evet, bugün dayım Hacı Hüsnü Efendi vardı. Tanıyanlar vardır, tanımayanlar da vardır. Evet, ben dayım olarak söylemiyorum da hakiki olarak söylüyorum. Bu yıl dönümü vasıtasıyla bugün hatim duaları var, onu yapacağız. Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Orada aşağı yukarı 1949'da buradan hicret ettiler ve iki dayı da, evet, biri 81'de Hacı Hüsnü Efendi de 2008'de Dar-ı Ahiret'e gittiler. Hacı Hüsnü Efendi'nin hallarından birçoğu var da birkaçını söyleyeceğim. Ders okuyorum o zaman ben çocuk işte. Dedi ki oğlum bak, akşam yatarken dersin ezberleyecek şekilde okuya okuya uyuyacaksın. Ben de her zaman akşam dersi yaparım, yerime girdim mi o dersi tekrar yere öyle uyurum. İşte bir bahar mevsimi oldu, işte Mayıs ayı Ayaspaşa mahallesinde oturuyor. Dersten kalanın üstüne çıktım, o böyle yemyeşil. O gün geldim gece aklıma köy vurdu. O zaman da babam Allah rahmet eylesin bana bir at almış. Başladım o köyü düşünmeye işte. Köye giderim, ata binerim, şöyle giderim, böyle gelirim, böyle gece o şekilde düşündüm. Sabah oldu, evde zaten bir anneannem var, başka kimse yok. Dayı bekar. Dayı kalktı dükkana gitti, ben de kitabı aldım, derse gideceğim. Baktım arada bir yazı yazmış. Aldım. Oğlum köye gitmeyle, at binmeyle ders okunmaz.
Benim gece düşüncemi tamamen izah etti. Ben şimdi Allah makamı ve o sayede okudum. Çünkü çarşıda sağa sola bile bakamazdım ki bu haberi gece beni keşfetti, bunun haberi olur. 1989'da Ömre'ye gittim. O zaman sıhhatli zamanı beraber evet, Mescid-i Nebevi'ye gidip geliyoruz. Bab-ı Selam'dan hiç girmedi. Arka kapılardan giriyor. Kendime dedim ki ya Bab-ı Selam'dan niye girmiyor? O gün bir şey demedi. Ertesi günü gene Harem'den geldik, Bab-ı Selam'dan girmiyor. Dedi Veli Hoca, buyur dedim efendi. Mısır'dan buraya bir mühendis geldi. Bab-ı Selam'ın kapısında 10 sene bekledi. İçeri giremedi. İçeri giremedi. Bab-ı Selam'da bekledi. Niye giremedi sorarsınsa, fena fir Resul buradan giremez. Girerse yok olur. O zaman ben o şekilde cevap verdi. Anladım ki dayı bir yerde. Son devreler işte gitti geldi, burada epey kaldı biz de beraber. Ana evlat olmuştuk. Ben bir yere gittim mi Veli Hoca nerede dedi. Ben de ondan bir dakika ayrıldım mı canım sıkılır. Tabii hasta kendime dedim ki ya artık dayı bundan sonra benden kalması lazım. Benim hem şeyim müsait, emekli olmuşum, dayıya hizmet ederim. Bedrettin Bey de beraber çıktık. Öbür teras odası var. Orada istişare yaptık. Bedrettin Bey dedi ki ya hocam yani efendi senden kal. Ben dedim öyle düşünüyorum. Orada karar verdik. Efendim zaten orada izin 6 aydan fazla bir gün kaldı mı ikame yanar. İzin deden yanar dedi. Burada kalmasın. Karar verdik. Peki geldik eve, oturduk yanına. Hafız Bedrettin dedi az gelmese gittik yakına. Dedi ki yanlış bir iş görmeyin. Eski neyse aynen öyle devam edecek. Bizim pil bitti. Nefesimiz kesildi. Yani işte bugün şimdi o zaten duasını yapacağız. Hatim dualarını yapacağız. Evet, hatmeden sonra evet, bir zikir, zikirden sonra duayı yapıp ondan sonra evlerimize inşallah ömür olsa gideceğiz. Evet. El Fatiha ma'as salavat.